Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şu aralar sosyal medyada çok meşhur olan bir kahve tarifi vereceğim bugün sizin için. Dalgona kahve yapacağım. Gerekli malzemelerim 3 yemek kaşığı instant kahve, 3 yemek kaşığı silme şeker, 3,5 yemek kaşığı sıcak su kullanacağım. Ben bugün size 2 çeşit dalgona kahve yapacağım. Şimdi şekerim ve kahvem kabımın içindeydi. Üzerine suyumu da ekliyorum. Su sıcak olacak mutlaka erimesi için kahvemizin. Ve mikserimin tek ucunu taktım. Aslında tel çırpıcıyla da çırpılıyor orijinalinde ama epey bir kol gücü istiyor onda. O yüzden ben mikserle çırpmak istedim. Şimdi köpük köpük olana kadar çırpacağım kahvemizi. Kahvemi köpük köpük olana kadar çırptım. Bakın bu kıvamda oldu. Şimdi yapmaya başlıyorum kahvelerimi. Öncelikle sıcak süt kullanacağım. Dilerseniz bunda soğuk buzlu süt de kullanabilirsiniz. Ben sıcak tercih ettim bugün. Üzerinde biraz boşluk bırakıyorum. Ve sütün üstüne kahvemden şöyle kaşıkla ekliyorum. Evet, bu şekilde bardağımın üst kısmını dolduruyorum. Evet, birinci bardağımı bu şekilde hazırladım. Şimdi ben size ikinci dalgona kahve tarifimi vereceğim. Bir de bunun çikolatalısını yapacağım. Bunda sıcak süt değil, soğuk süt kullanacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde bardağımı dolduruyorum sütle, üstte biraz boşluk bırakıyorum. Ama öncelikle bir yemek kaşığı kakaoya kalan dalgona kahvemi, yani çırptığım kahve kısmına bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Önce bir karıştıracağım. Daha sonra biraz mikserimle çırpmak istiyorum. Evet, çırptım bu kısmı da. Şimdi aynı şekilde kaşığımla üzerine, sütümün üzerine ekliyorum.
Dalgona kahvelerim hazır. Gördüğünüz gibi bakın görünüşleri çok güzel. Çikolatalısı ve klasik dalgona kahve yaptım ben sizin için. Hatta tadına da bakıp nasıl olduğunu da size söylemek istiyorum. Ben çok kahve sever biri olmadığım için de kızıma tattıracağım. Onun fikirlerini alacağım sizin için.
Şöyle, eğer pipetle denenirse sadece aşağıdaki sütlü kısmın tadı geliyor. O yüzden çok bir kahve tadı vermiyor. Ama normal içilmeye kalkılırsa da üst kısmı çok yoğun. O yüzden o şekilde de olmuyor. Bence en mantıklısı bunu karıştırıp içmek olur. Yani görseli başta güzel şekilde gördükten sonra. Onu deneyeceğim.
Karıştırınca da bu arada köpükleri, üst köpüğü gitmiyor. Sadece biraz aşağıya iniyor yoğun kısmı. Rengi biraz daha şey oluyor, kahvenin rengini alıyor.
Böyle çok güzel oldu ama ben kahvenin her çeşidini seviyorum. Bu böyle daha sütlü, kremalı kahve sevenler için güzel bir tarif olabilir. Çok şeker sevmeyen, filtre kahve seven insanlar çok sevmeyebilirler belki. Çünkü bayağıca böyle tatlı bir tadı var. Kremayla sütle karıştırılmış bir tadı var. Ama bence gayet lezzetli.
Evet, çikolatalısının tadına da bakmak istiyorum. Öncelikle ben bakacağım. Şöyle önce bir içmeye çalışayım. Çikolatası çok lezzetli arkadaşlar. Ben kahve sevmediğim için bu bana çok güzel geldi. Kızımın dediği gibi içtiğiniz zaman direkt üstündeki yoğun kısmı içiyorsunuz. Aşağıdaki süt gelmiyor. Bu yüzden karıştırarak içmek daha mantıklı gibi sanki bu kahveyi. Ama çok lezzetli inanın. Hatta hemen kızıma da veriyorum yine çikolatalısını. Bunu gerçekten denemenizi tavsiye ederim. İnanın çok lezzetli.
Bu güzel ama kahveden çok uzaklaşmış bir tadı var. Yani çok güzel ama sıcak çikolatanın soğuk haline benzer bir tadı var. Gayet lezzetli ama. De kahve değil.
Evet arkadaşlar, bizden bugün bu kadar. Bu kahveyi deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum ve mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında yine sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tarif videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.